Herkese merhaba. Bugün günlerden diyetisyen. Ben de kızımla beraber, geleceğin top modeliyle beraber diyetisyene gidiyorum. Ben son bir ay önce gitmiştim. Bakalım bugün ne diyecek? Kaç gram yağ verdik? Nasıl geçmiş, ne olmuş, kaç santim incelmişim? Hepsi bugünün vlogunun sonunda. Evet, şu an arabaya bindik. Diyetisyene doğru yönleniyorum. Arabanın içi çok sıcak ama dışarısı serin. Böyle ilginç bir durumla karşı karşıyayım. Anisa Hanım'la gidiyoruz. Bakalım bizi ne bekliyor birazdan. En son dediğim gibi bir ay önce gözükmüştüm diyetisyene. Bakalım nasıl geçecek, merakla bekliyorum. Evet, şimdi geldik. Anisa'nın arabasını alıp Anisa'nın içine yerleştirip yukarı çıkacağım. Evet. Bugün kapı kapalı. Bakalım bir. Welcome to Arayabilirsiniz diyor. Evet, hele şükür açıldı. Şimdi yukarı gidiyorum. Asansördeyim. Ay. Ay, çok korkunç. Neyse, hadi görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi Anisa şu an uyuyor. Hele şükür ben de geldim. Sıramı bekliyorum. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi biz çıktık. Arabamıza bindik. Şimdi evimize gidiyoruz. Eve gitmeyeceğiz aslında. Eşimi arayacağım. Eşim Ali Efe ile dışarıdaydı. Acaba nerede? Buluşma noktası yapacağız. Arabanın içi çok sıcak, dışarı çok serin.
Buluşma noktası yapacağız. Sonra biraz dolaşıp alışveriş yapıp eve gideceğiz. Bugünkü konuşmayı neler oldu, nasıl geçti, ne dedi, ne kadar vermişim, ne yaptım, nasıl oldu, hepsi vlogun sonunda. Evet, gördüğünüz gibi Ali Efe'ye kavuştuk. <laughs> Evet, Anisa şimdi arabasına bindi. Alışverişe gidiyoruz süpermarkete.
Önce parka gidiyoruz.
Önce parka gidiyormuşuz. Ali Efe. Hava birazcık normal. Yeni iyisini edelim. Burası olmadı. Tschüss. <laughs> Ali Efe özgürsün, koş.
Orada su var ama.
Nerede? Aa, özgürlük buraya kadar bitti. <laughs> Ben küçükken çamura düşmüşüm öyle. Hatta hatırlıyorum, düşmüşüm değil, düştüm. Wow, biz şimdi Ali Efe ile ne yapıyoruz?
Sen yine çamura düş.
Evet, gördüğünüz gibi Ali Efe şu an alışverişte. Ve Anisa. Ekmek bölümleri. Diyetisyenden sonra buraya alışverişe gelmek de hiç hoş olmadı yani. Buradaki yemekleri görünce çok acıktım. Evet, gördüğünüz gibi evimize geldik. Taşıma işlemi her zamanki gibi çok zor ve yorucu. Spor yapmama gerek var mı aslında? Eşim arabayı park etmeye gitti. Evet, gördüğünüz gibi bugünümüz de böylelikle geçti. Size bugün diyetisyende neler konuştuk, nasıl geçti onu anlatacağım aslında. Bugün diyetisyende yağ ölçümü yapıldı, kilo ölçümü yapıldı. Bir ay önce gittiğimde bu yana, yani bir ay önce ile bugün arasında tam 2 kilo vermişim. Gayet iyi gidiyorum şu an için. Yağdan veriyorum sürekli. Artı incelme de var. Bel çevremde ölçüm yaptı. Orada da incelme olmuş. Ama spor yapmam gerektiğini söyledi. Çünkü ben spor yapıyordum ama maalesef ara verdim. Tekrardan başlamam lazım. İnşallah başladığımda sizlere de bunu anlatırım, ne tür spor yaptığımı.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Anisanin Günlüğü'nü takip etmeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşene dek Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.